İyi günler. Müessesemizin özel kampanyasından faydalanmak istiyorsanız şu anda kontenjanımız var.
Kampanya bu mahalleden başka katılacak olan var mı?
Hmm, hayır, etraf tenha, ortam uygun. Bence bu anı kaçırmayın.
Ee, ben bu mevsim biraz üşüyorum. Kapalı yeriniz var mı?
Tabii tabii tabii. Sizin için kapalı yerimizi hazırladık. Müessesemizin en özel ve güzide köşesi.
Anlaşıldı, tamam.
Anlaşıldı, tamam. Hoş geldin Zeynep.
Merhaba Sacit.
Ee, ne haber? Özledim ya.
İyi işte.
Senin istediğin gibi mutfağı hazırlattım. Halkın içinde olmayalım diye.
Çok güzel olmuş. Kimse girmez değil mi?
Ya gerçekten böyle esrarengiz hareketlere gerek var mı bilmiyorum ama...
Ya rahat edelim diye ben büyütecin altında yaşayan biriyim Sacit. Hani sen benim bu hayat tarzıma uyum sağlayacaktın, öyle demiştin.
Tabii tabii, bir şikayetim yok.
Ayrıca burası çok güzel olmuş.
Vallahi ama. Ya işte senin gitmeye alışık olduğun yerler gibi değil ama kendi çapımızda. Şimdi biz tam olarak gazetecilerden mi yoksa devlet görevlilerinden mi kaçıyoruz?
Devlet görevlileri derken?
Hani böyle korumalar falan.
Ha, evet, tabii tabii. O da var, o da var. Özellikle bu mahalledeyken çok dikkatli olmamız lazım.
Niye özellikle bu mahalledeyken?
Ee, benim bütün çevrem, aile dostları falan buralarda.
Tabii. Belli bir kesim hep buralarda takılıyor. Doğru. Çok güzelsin ya. Bir gülümsüyorsun ben bitiyorum vallahi burada.
Kimse yok değil mi?
Yani bu havada dışarıda oturan biri varsa bile akli dengesi yerinde olmadığından <laughs> dedikodumuzu yapamayacaktır. <laughs>
Her akşam kapımızı çalardın baba.
Buyurun, iyi insan lafın üstüne gelir.
Ellerinde torbalar gelirdin baba. Canım yavrucuğum diye sarılırdın bana. Neredesin baba, neredesin baba? Söyle de yanına geleyim baba.
Neredesin baba, neredesin baba? Söyle de yanına geleyim. Başında mezar taşın, üzerinde toprağın, yeterince sevabın var mı baba? Neredesin baba, neredesin baba? Söyle de yanına geleyim baba.
Ben niye bu kadar duygulandım ya?
Gülenay abi git şuradan abi ya. Şu anda bu kızdan almak istediğim en son tepki ağlaması abi. Zamanlamanın içler acısı. Al abi tamam al. Sanki biz seni çağırdık Allah aşkına simidine türkü söyle diye.
Ay kim bu ya?
Meczup işte, garibanın teki. Ben aslında pek tanımıyorum. Bizim kapıcının oğluyla takılıyor falan bazen.
Ne? Nasıl yani?
Ne oldu ya?
Ee, ne alaka yani? Sizin apartmana böyle tipler mi girip çıkıyor? Hayır, tehlikeli değil mi?
Sen bizim kapıcının oğlunu görsen bu hiç onun kadar tehlikeli değil.
Bilmez miyim?
Nereden bilirsin?
Ee, yok sen öyle dedin ya hani, ben de sen öyle dedin diye bilmez miyim dedim. Lafın gelişi, bildiğimden değil yani.
Havanın soğukluğundan mı acaba bu muhabbet giderek garip bir hal alıyor? <laughs> Ya Zeynep, böyle sokaklarda, ağaç arkalarında, muhallebici mutfaklarında buluşmaktansa bir akşam adam gibi bir yere gitsek ha?
Mesela nereye?
Ne bileyim, şurada benim kuzenle antipatik arkadaşlarının gittiği sempatik bir kafe var. Mesela orası sana daha layık.
Bilmem ki.
Ya tanıdık birini görürsen hemen çıkarız, ne olacak ki? He? Yarın akşam çıkarıyorum seni o zaman.
Ya Sacit, kalabalık mıdır?
Yahu niye endişeleniyorsun? Bir tanıdığını görürsen aynen çıkarız, ne var? Gel.
İyi günler.
Ha, iyi günler.
Hadi.
Aa, çok hoş olmuşsun. Ne kadar yakışıklı olmuşsun Gafurcuğum.
Hadi gidelim.
Nereye?
Şuradaki kafeye takılmaya.
He. Nereden çıktı ki şimdi bu?
Sen herkesle gidiyorsun. Beni beğenmiyor musun?
He. Evde otursak.
Ha, utanıyor musun benden?
Aa, aşk olsun ama niye böyle düşünüyorsun Gafurcuğum? Dün böyle alkolü fazla kaçırınca kafam böyle zonk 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 zonkluyor. Ya galiba ben de migren çıkıyor herhalde.
Ee,
He. Sen illa gitmek istiyorsun.
bir sakıncası mı var?
Yok da.
Söz vermiştin.
He. Tamam o zaman.
Sen kapıyı kapatırken benim ufak bir işim var. Apartman girişinde buluşalım. Oldu mu Burhan?
Tamam bebişim.
Tamam mı? Oturalım mı?
Oturalım.
Ee nasıl? Korktuğun gibi değilmiş ha?
Yok yok iyiyim.
Oh be. Birbirini yeni tanıyan potansiyel bir çift için uygun ambiyans budur işte. Vallahi budur.
Nasılım?
Ee, çöp yok Gaffur.
Çöp almak için giyinmiş bir halim mi var?
Efendim?
Anladın sen onu.
Anlamadım.
Kafede takılalım mı?
Hangi kafede?
<laughs> Anladın sen onu.
Sen kafeye mi gidiyorsun?
Evet. Ee, seni de davet ediyorum.
Ha. Yok, ben gelmeyeyim.
Ee, gelsen tam süper olacak.
Ah Gaffur, çöp yok canım.
Çöp almaya gelmedim.
Niye geldin hayırdır?
Bizi kafeye davet etmeye gelmiş.
Ay canım ya.
Sizi değil, seni.
Ne?
Gelseydin tam süper olacaktı ama...
Sen Aslı'yı kafeye mi davet ediyorsun? Ha? Aklın başında mı canım senin?
Soru mu şimdi bu Cem yani?
Saçmalama canım. Tamam. Hadi sen git. Tek başına eğlen. Aslı Hanım bensiz eğlenceye gitmiyor, dışarıya çıkmıyor. Tamam mı canım? Hadi Aslı.
Yok. Bu herifi önce bayıltıp sonra iple boğmak lazım. Gidelim Gaffur.
Deli mi ne?
Ay Cem yazık ya. İyi niyetli. Belki kendi çapında babanın kıyafetlerine teşekkür ediyor zavallı. Gergin gördüm seni.
Ya neden acaba?
Neden acaba?
Son üç gündür Saadettin Bey'le toplantı yapmaya çalışıyorum. Ama sanki evren benim genel müdür olmamı istemiyormuş gibi. Acaba bundan olabilir mi?
Bağırma bana!
Yahu koskoca Nişantaşı, koskoca İstanbul. Belki beş bin tane kafe var. Nereden tanıdık çıkacak Allah aşkına?
Ay ne bileyim. Böyle derken aniden en olmadık insanı görürsün ya.
Çok tatlısın. Beni güldürebilen tek kadınsın biliyor musun?
Gafurcuğum biraz şu barda duralım sonra gideriz. Benim başım acayip ağrıyor.
Barmen!
Ne oldu ya? Aa, e, Burhan ne haber ya?
Aa Sacit Beyciğim. Daha daha kavuşmaz, insan insana kavuşurmuş. Nasılsınız?
İyi iyi. Kimle geldin?
Sormayın. Tam buraya geliyordum. Gaffur peşime takıldı.
Gafur mu?
Sormayın. Yani kapıcının ne işin var burada? İzinmiş işte.
Ne işi var olur mu canım? Onun da gelmeye hakkı yok mu? Allah Allah. Sevinsin gariban.
Ama kıyafetimi görseniz tam bir komedi.
<laughs> Vallahi mı? Çağır şunu bir göreyim bakayım. Yok yok bizim kapıcının oğlu ya. Önemli değil.
Ya ne alaka ya, gelmesin.
Ee, tamam canım yanımızda durmaz. Burhan e, gelmesinmiş.
Aa, ben o zaman bir yanınızda oturabilir miyim Sacit Beyciğim?
Sacit, başka yere gidelim mi?
Niye? Gazeteci mi var?
He. Aa, ben dergide çalışıyorum ama e, idare müdürüyüm. Magazinden tıkılmıyorum yani.
Kız arkadaşınız kim? Manken mi? Ünlü birisi mi? Kim ki o?
Kimse. Sacit kalkalım.
Ee, Burhancığım biz buraya baş başa oturmaya geldik de.
He. Anlıyorum. O zaman ben gideyim. Rahatsız olmasın ünlü arkadaşınız her kimse.
Vay! Sacit Kral, ne haber? <laughs> Bak biz de kafede takılıyoruz. Öyle değil mi kanka? Kız arkadaş kim?
Arkadaşım canım. Ya ne yakışıklı olmuşum be Gaffur. Faça tamam ha.
yirmi yedi.
Kız arkadaş kim?
Zeynep bak bu bizim Gaffur. Zeynep ne oldu ya?
yirmi yedi.
Sacit gönder şunları biz de çıkalım buradan.
Ya onlar seni tanımaz ki Zeynep'ciğim.
<laughs> Utangaç galiba.
Kim bu ya?
Arkadaşım, siparişlerini alsana.
Niye bağırıyorsun ki?
Lan muhitime rezil olacağım.
Ya iki defadır yirmi yedi diye bağırıyorum. Siparişlerinizi almıyorsunuz.
Kanka, tutsana. Benim adım yirmi yedi değil ki. Benim adım Gaffur.
Eline numara verdik. Okusana kardeşim.
Ben senin kardeşin değilim. Niye sen de benimle konuşuyorsun sen? He?
Sacit Bey müdahale edin. Çocuğun suratını ovuşturuyor ama. Lütfen, lütfen hadi.
Çocuklar, çocuklar anlayış gösterin yapmayın. Gaffur tamam canım, Gaffur.
Gaffur kardeşim yapma ne olur. Çık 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 çık. çık. Çocuğun suratını bırak ovuşturdu.
Gaffur. Bak, Gaffur.
İyice deldi suratını deldi.
Gaffur. Ya, Gaffur gözünün yanayım ya. <laughs> Gaffur.
Ya bırak.
Kanka tamam sakin tamam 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 tamam.
Tamam. Okey tamam.
Tamam. Sen beni beğenmiyor musun?
Ya ya bütün müşterilere böyle yapıyoruz beyefendi.
Sen beni aşağı mı görüyorsun? Bana yirmi yedi diyorsun. Bana Gaffur Bey diyeceksin.
Gaffur Bey mi?
Bir sakıncası mı var?
Ya Gaffur canım buranın usulü böyle. Çocuklar senin adını nereden bilsin? Bak ben de yirmi ikiyim zaten. Hadi bakayım hadi sakin.
Allah'ım Nişantaşı'nda sokağa çıkamayacağım artık.
Aman kusura bakmayın beyefendi, gerçekten saygısızlık etmek istemedim.
Ha, ha, ha.
Gaffur, Gaffur, Gaffur.
Ha. Efendi olsan tam süper olacak. Tamam. Bitti. Bak. Bu ne biçim kahve? Köpüğü bile yok. Kanka, öde. Gidelim Gaffur. Ölümüne kankayız.
Ruh hastası. Görüyor musunuz başıma gelenleri? Koskoca idare müdürünün merhameti yüzünden cemiyetin içerisindeki düştüğü duruma bakın. Suratın nasıl oldu Dili anne?
Zeynep nerede ya?
Anadolu'dan kop gel düz git Ankara'yı geç sağdan Bursa'nın biraz yukarısı. Altunizade'den sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa yakası.